Merhaba İzmir'e Dair T V izleyicileri, ben Sinem Aksoy. Bu hafta da Yaşama Dair programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta yine harika bir konuğum var. Sevgili Zuhal Tanrıverdi. Sevgili Zuhal eski bir endüstri mühendisi ve daha sonra iş hayatındaki konusunu değiştirip yaşam koçluğuna başlıyor. Ve benim Zuhal'le tanışıklığım yaklaşık iki yıl öncesine dayanıyor. Biz Menti ve Mentor programında kendisiyle tanıştık. Üye olduğum bir dernekte çok güzel bir programımız vardı ve bu program dahilinde ben kendisiyle tanışma şansına nail oldum. Ve bizim yaklaşık dört ay sürecek Menti Mentor programımız altı ay sürdü ve on beş günde bir gün <laughs> olmamız gereken e, rutin görüşmelerimizi her hafta indirerek pandeminin ilk başladığı süreçleri kendisiyle harika bir şekilde e, yönettik ve aynı zamanda benim yolumu bulma konusunda inanılmaz bana yardımcı ve farkındalığımı harika arttıran bir insan oldu. Ben ilk öncelikle kendisine çok teşekkür ediyorum buradan çünkü uzun süredir kendisine bunu söyleyebileceğim herhalde en güzel yer ve yol burası. Ee, şimdi ben lafı çok uzatmadan e, Zuhal'e hoş geldin demek istiyorum. Zuhal hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim canım. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Burada olduğun için ben çok mutluyum.
Ben de. <laughs> Seni burada görmek muhteşem bir şey böylelikle.
Çünkü seninle <laughs> evet o kadar uzun bir süreç bunları konuşmuştuk ki seninle.
Evet.
Şu an burada olmak benim için böyle mucize seninle.
Aynen öyle.
Ee, Zuhal, böyle seyircilerimize kendini biraz tanıtırsan, ben çok böyle lafı uzatmak istemiyorum ki sana böyle güzel bir vakit kalsın diye.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Sonra sohbetimize devam edelim.
Şöyledir aslında, bu sohbeti önerdiğinde, bu daveti yaptığında ilk aklıma gelen şeylerden bir tanesi gerçekten kendimi tanıtmak, kendimi anlatmaktı. Çünkü uzun süredir düşünüyorum kendimi nasıl anlatabilirim, nasıl ifade edebilirim diye. Ve bu araştırmalarım sırasında çok değişik şeylerle karşılaştım ve bir kelime buldum. Ona da sihirli bir kelime diyorum. Sihirli bir sözcük olarak ifade ediyorum. Fayda. Dedim ki kendi kendime, ben gerçekten şu an için önce kendime, sonra aileme, sonra çevreme, sonra ülkeme, sonra dünyaya nasıl fayda sağlıyorum? Ve nasıl bir fayda yaratma sistemim var? Nasıl tanımlıyorum bunu? Çok hoşuma gitti bu sistemi bulmak. Senin de dediğin gibi muhabbetten sonra ortaya çıkan bir şey. Ve tabii birazcık nüvede de mühendislik olunca ve endüstri mühendisliği olunca bu süreç zarfında dedim ki sistem, sistemsel açıdan baksak bu sürece ne olur acaba? Sistem nedir aslında? Belirli bir amacı ve işlevi olan ve bu anlamda karşılıklı etkileşim ve iletişim halinde olan birçok parçanın bütünü ve bunu gerçekten belirli bir düzen içerisinde oluşturan ve bütün oluşturmaktır. Ve bunu yaratırken de üç tane temel ihtiyaca odaklanır sistem. Öncelikle güvendir. Sonrasında bağ kurmadır, ilişki kurmadır ki sosyal varlıklar olarak şu an için insanoğlunun en çok ihtiyacı duyduğu şeylerden bir tanesi. Ve diğeri de değerli görülme hissidir. İşte ben kendimi bu üç temel e, sistemin belirlediği temel ihtiyaçlar çerçevesinde ortaya koydum. Ve dedim ki öyleyse o zaman ben bu hayata nasıl fayda yaratıyorum?
Bunu da işte bir yaşam üçgeni olarak tanımladım. Dedim ki ben bir mühendisim, ben bir koçum, ben aynı zamanda bir mentörüm. Yani bir yaşam üçgeni içerisinde kendime bir alan yarattım. Ve bu alanla şu an itibariyle fayda yaratıyorum. Kısacık Zuhal, bir mühendis, bir koç ve bir mentor. Aynı zamanda da hayatı çok seven bir insan. <laughs>
Harika. Evet, orası kesin. Zaten seni tanıdıklarında da bunu böyle çok net anlayacaklardır.
Hı hı.
Ee, Zuhal, konumuza hemen böyle girmek istersek eğer.
Hı hı.
Yani bizim hayatımızda alana ihtiyacımız var ama bunu tanımlarken bazen kafamız karışabiliyor. Bize ait bir alan nedir? Bugünkü aslında konumuzun başlığı yaşam üçgeni. Bu yaşam üçgeni nasıl meydana çıktı senin hayatında ve herhalde ilk başta böyle bir alandan bahsedersek, e, oraya giriş yaparsak nasıl başlamak istersin?
Hı.
Bizim için alan ne ifade ediyor hayatlarımızda?
Şöyle düşünürsek aslında bu adı bulurken de çok hoşuma gitti. Hani yaşam üçgeni deyince, daha doğrusu hayat üçgeni deyince ki İzmirliler olarak geçen sene yaşadığımız depremde bunu çok net bir şekilde hissettik ve bir anlamda tam, tam olarak içselleştirdik. Bu noktada şöyle bir hayata dönüp baktığımızda hayat üçgenimiz aslında o bizim için işte depremdir, seldir, farklı bir şeylerde hayatımıza odaklandığımız bir üçgen mi? Yoksa bende oluşturduğu izlenim gerçekten bir üçgenden bahsediyoruz. Minimumda bir alan yaratan en temel geometrik şekil, en temel matematik şekil. E, evren de zaten bizimle matematiksel dilde konuşuyorsa o zaman her insanın aslında kendine dair bir alanı var. Yeter ki bunu fark edebilsin. Ben özellikle burada biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ben bir yaşam üçgeni dedim kendime şu an itibariyle. Ama şunu biliyorum ki ben o üçgeni bir dörtgen, bir beşgen, bir altıgen, belki yedigen yapacağım. Hatta önümde şu anda dörtgen yapmak için de bir hedefim var. İki sene sonrasında kendimi yazar statüsüne koyup ki onun eğitimini alıyorum. Böylelikle dörtgene dönüşecek. Bunun için insanların neye ihtiyacı var? Bunu alan olarak görebilmek için neye ihtiyacı var? İşte oradaki temel soru bu noktada baktığımızda fayda yaratmak.
Hı hı.
Şu an için her birimiz, ben kendime sordum ve şu anda da soruyorum. Her insan şu anda bulunduğu hayata nasıl fayda yaratıyor? Fayda ne demek? Nasıl katkıda bulunuyorsun? Önce kendine, dediğim gibi önce kendine.
Aynen.
Kendinle beraber ondan sonrasında da çevrene. Tabii ki aldığımız eğitimlerin ve bu anlamda emek verdiğimiz yetkinliklerin ve yeteneklerimizin bu anlamda çok değerli e, emeği ve katkısı var. Ama bununla beraber kendi içimizde bulunduğumuz sisteme bu noktada bakıyor olmak. Çünkü şöyle olan, şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi matematiksel olarak baktığımızda neyle başlar matematik? Noktayla başlar. Önce bir, bir nokta vardır. Sonra o iki nokta olur ki onu birleştirirsin, bir doğru halini alır.
Hı hı.
Ne zaman alan gelir? Üçüncü bir noktayla alanı oluşturursun. Hatta ben onu şöyle tanımlıyorum. Önce ben varım, sonra sen varsın, sonra biz varız.
Biz varız.
Ve şu an hep kendime dair bir anlamda bu yolculuğa çıktıktan sonra koyduğum bir isim var. Daha doğrusu hayata dair bir felsefem var. Benden bize giden yolculuklar. Sanki son iki senedir hayat bize bunu çok güzel bir şekilde söylüyor ve anlatıyor.
Kesinlikle.
Bu noktada hayatımıza dair benden bize doğru nasıl bir yolculuktayız?
Ben kendi adıma son üç senedir özellikle bunun üzerine çalışıyorum. Bunu yaparken de insanlarla yaptığım her türlü iletişimde ki dediğim gibi bir mühendislik altyapısıyla gelen ve işte yirmi beş yıl mühendislik nosyonu altında kurumsalda çalışan birisi olarak bulunduğum noktadan şu an geldiğim nokta o kadar farklı bir nokta ki, o kadar farklı bir yer ki.
Hı hı. Çok farklı bakış açıları değil mi?
Çok, çok.
Mühendislik ve koçluk bakış açısı.
Ama hepsi birbirinden değerli ve hepsi birbirinden anlamlı.
Hı hı.
İşte bu noktada insan kendi hayatının lideri olarak, fayda yaratma sisteminin bunun kurucusu ve yaratıcısı olarak, öncelikli olarak benim temelde odaklandığım beş nokta var ve herkese de bunu özellikle paylaşmak isterim. Buradan da bir anlamda aracımız olsun paylaşmak noktasında.
Kesinlikle.
Öncelikli olarak bir, gerçekten bu yaşamda yaşamaya ve istediğini yapabilmeye cesaret edebilmek. Yani konfor alanından çıkmak, hayalinin, tutkularının ve gerçekten sevdiğinin peşinden koşabilmek. İki, kendi hayatının içerisindeki karanlığına bakabilmek. En zoru ama ona bakabildiğin anda da bütün kapıların bence anahtarı böyle hani sihirli bir kilit gibi açabilecek olan temel noktalardan bir tanesi. Ki o karanlığa baktığımız noktada aslında o güven değerini tetikliyoruz ve o güven noktasında gerçekten teslim olabilmenin, teslim olduktan sonrasında bunu açıkça ifade etmenin ve eyleme dönüştürmenin ve bir anlamda davranış oluşturabilmenin farkına varıyoruz.
Hı hı. Aynen. Bu ilk başta şey dedik ya, lafınızı bölüyorum. Hani yaşam amacının, isteklerinin peşinden koşabilmek.
Tabii ki buyur. Hı hı.
Aslında böyle biraz hani insanların kilitlendiği nokta sanki o değil mi? Hani ben ne istiyorum, ben neyden hoşlanıyorum? Bunu bulmak bazen gerçekten de kişiler için çok zor oluyor. Çünkü çok ka-, basma kalıp şeyler var hayatımızda.
Evet.
Belki bir emeklilik sürecinden sonra insan kendini keşfedebiliyor ya da uzun yıllar işte mühendislik, doktorluk, neyse onları yaptıktan sonra ya ben bunu yapmak istemiyorum, ben bu değilim noktasına geliyor. İşte orada kendini keşfettikten sonra bu adımların hepsi herhalde
Birazcık şunun etkisi var. Üçüncü söyleyeceğim şeylerden ses, hayatın içerisinde sessizliğe yer ayırmak.
hı hı.
Sessizliğe izin vermek. Ee, insanlık olarak aslında şu anda son iki senedir bize o kadar güzel fırsat verdi ki sistem bu anlamda bakacak olursak.
Hı hı. Kendimize dönmek için.
Sadece kendine dön. Yani maskeleri takıyor olmamız ve evin içinde oluyor olmamız aslında sadece bunu söylüyor bize. Bununla beraber aynı zamanda da içimizden gelen o yüksek duyguların açılmasına, ortaya çıkmasına alan açmak. Ve son olarak da yardım istiyor olmak. Biraz önce bahsettiğin hani diyoruz ya, istiyoruz ama ne istediğimizi bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Peki ne istediğimizi bileceğimize dair ya da bunu keşfetmeye dair ne kadar yardım alıyoruz?
Yardım almıyoruz. Çünkü var olan sistem öyle bir sistem ki, öyle bir şeyin içerisindeyiz ki şu anda. Yardım istiyor olmak bir acizlik ve bir zayıflık olarak hissettirebiliyor.
Gösteriliyor.
Hatta şunu e, hissediyorum ya da şunu deneyimliyorum. Mesela ihtiyaç bir şey olması durumunda, hani bir sıkıntısı olması durumunda ruhsal olarak ya da bir takım problemler olduğunda e, psikolojik olarak hani bir doktora gitmek, bir psikiyatriste gitmek herkesin çok rahat yapabileceği bir şey değil. Ben deli miyim noktasında bir takım sorular var. Sinem'le sürece başladığımızda ki benim aslında bir anlamda bu işe adım atmamdaki en temel şey insanın özüne ulaşabilme noktası. İnsanın gerçekten içindeki o muhteşem potansiyele ulaşabilme noktası.
Kesinlikle.
Ve bunu tek başınıza sadece karar verirsiniz ve yola çıkarsınız. Ama karşınızda bunu gerçekleştirecek ve sizin elinizden tutacak. Hadi diyecek. Hadi şöyle birazcık arkadan görünmez bir elle iktirecek birine ihtiyacınız var.
Evet. Belki bir yol arkadaşına.
İşte evet.
Hı hı.
Bu anlamda koçluk ve mentörlük benim için çok değerli bir araç. Evet, bir yetkinlik. Ama bununla beraber muhteşem bir araç. Ve hep şunu söylerim. Heybeme attığım şu anda üç tane temel yetkinliğim var. Daha çok şey giriyor. Daha birçok şey de var onun içinde. Önemli olan o üç aracı kullanarak önce kendimi ifade ediyor olmak. Çünkü hep şunu derim. Mentörlük sürecinde e, önemli olan şudur. Gerçekten karşındaki kişiye destek olmaktır. Ama onun öğrenmesine ve gelişimine destek olmak. Gerçekten başkalarının isteğini ve hissiyatını önemsemek ve bunu yaparken yargılayan kimlikle değil, öğrenen kimlikle yapıyor olmak. Bunu yaparken de insanın aslında kendi gelişimine karşı da ne kadar sorumlu olduğunu fark ederek bunu yapmak.
Oldu.
Bu mentörlük boyutundaki sadece kişisel, bireysel değil, şu an kurumlarda bu anlamda çok değerli bir yetkinlik ve özellikle Y kuşağı ve özellikle Z kuşağı, ki şimdi alfa kuşakları geliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Burada önemli bir nokta o sınırı bilerek yapmak. Yani şu demek değildir, sen böyle yapacaksın, işte budur bu değil.
Değil.
Dinlemek, izlemek ve sessiz kalmak öncelikle.
İlk önce yapmamız gereken.
Ve burada tavsiye verme niteliğinden ziyade kendi deneyiminizi anlatıp o kendi deneyiminizden karşı, karşınızdakine acaba sende bu olsa nasıl oluru biraz karşıyı sürecin içerisine koymak. Bu dönemde tersine mentörlük, tersine koçluk süreçleri çok e, dikkate aldığım ve çok önemsediğim yeni dallar.
Evet.
Şunu görüyorum çünkü şu, e, deneyimliyorum. Deneyim kelimesine baktığımızda deneyimlemek eskiden ne vardı? Hani e, bugün bir şey dinledim, çok hoşuma gitti. Yaşlılar çok daha hürmet görürdü çünkü onların deneyimlerinden yararlanılırdı ve değerliydi. Şu an itibariyle bakacak olursak böyle bir şey, böyle bir şey ortadan kalktı.
Söz.
Çünkü artık hani bir dedeyle torununu düşünecek olursak artık torun dededen çok daha fazla şey biliyor. İşte ama burada o deneyimi hep şunu söylüyorum. Bilgiden bilgeliğe dönüştürmek.
Bunu yaparken de karşındaki özellikle o genç arkadaşları onun dinleyerek ve onları dinlendiğini fark ederek.
Hı hı.
Empati bu anlamda çok değerli ve çok anlamlı.
Kesinlikle.
İşte bu koçluk ve mentörlük sürecinde çok değerli ve çok anlamlı.
Hı hı.
Peki bunu yaparken özellikle ben diyorum ki yaşam üçgeni olarak bunu tanımladım.
Hı hı.
Peki fayda yaratma sistemi içinde özellikle ne dedik? Güven dedik.
Güven.
Ne dedik? Bağ kurmak, ilişki kurmak dedik. Ne dedik? Değerli görülmek dedik.
Hı hı.
Şimdi bu üç temel bacağı şu an itibariyle şöyle kendi hayatınıza bir dönün bakın. Nerede kendinize güven duyuyorsunuz? Nerede hayata güven duyuyorsunuz? Nerede dünyaya ve evrenselliğe güven duyuyorsunuz? Çünkü güven duymak insanın karanlığa bakabilme noktasındaki en temel yer. Bütüne bakabilmek. Bir şeyi kendinizi teslim etmekten bahsediyoruz. Bu önemli bir nokta. İki, bağ kurmak. Nasıl ilişkilere sahibiz? En başta kendimizle nasıl ilişkilere sahibiz? Bunu bulmanın yöntemi de işte yardımla bir anlamda oluyor. Kendine bakabilmek çok kolay değil.
Kesinlikle.
Hatta ben kimim sorusu en zor sorulardan bir tanesidir.
En sancılı süreç.
Evet. Ama bunun için destek alıyor olabilmek bu noktada çok önemli ve çok değerli.
Hı hı. Dediğin gibi acizlik asla değil.
Ki
Kendini bulmak herkes için çok farklı süreler oluyor.
evet, evet.
Çünkü dirençlerimiz çok farklı oluyor. Bazen kolay teslim oluyoruz. Ben en yani o süreçte neler yaşadığımı kendim biliyorum. Bazen soru sorulmasından hoşlanmıyorsun. Yani o güçlü sorular dediğiniz sorularda ay böyle artık cevaplamak istemiyorum noktada aslında orada açığa çıkarmak istemediğin yanların açığa çıkıyor. Aslında güçleniyorsun. Ee, o yüzden çok değerli bir süreç. Koçluk da aslında söylemişken bazen koçlar çok farklı bakış açıları oluyor.
Hı hı.
Ee, özellikle bunun üzerinde durmamızın sebebi bunu çok kıymetli yapan senin gibi insanlar var.
Hı hı.
Kendine tamamen yatırım yapan, geliştiren, farklı e, sistemleri kullanan bizler için.
Hı hı.
Her şeyden önce kendin için kullanıyorsun.
Aynen öyle.
Ondan sonra zaten insanlar aktarabiliyor karşı tarafa. O yüzden ben bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ve bileşenler hani kelime olarak çok basit olsa da hani güven diyoruz.
Hı hı.
İşte aslında bazen çok başarılı olabiliyoruz. İşte mesleğimizde çok iyi yerlere geliyoruz ama özel hayatımızda çok mutsuz oluyoruz. Neden? Çünkü o değerlilik hissini hayatın boyunca tecrübe edemiyorsun.
Evet.
Güven hiç duyamıyorsun ama işte bu noktada da ben e, senin anlatacaklarından çok değerli olduğunu düşünüyorum Zuhal'cığım.
Ki şu anda e, çoklu kariyer dönemindeyiz.
Hı hı.
Artık tek kariyer yok. Artık, artık hayatımızda bir, e, ki gençleri şu anda izliyorum ve onlardan çok şey öğreniyorum. Artık bir üniversiteye gidiyor olmak sadece tek bir yetkinlik noktasında tek uzmanlığı olarak bakmıyor. Diyor ki evet mesleğim bu. Peki ben bunu nasıl zenginleştiririm? Nasıl daha farklı bir noktaya getiririm?
Hı hı.
Artık çevik bir hayat var. Artık çevik dönüşümün içerisindeyiz. Bir örnek var, çok hoşuma gider.
Kesinlikle.
Hızlı bir trende gidiyoruz. Önemli olan o hızlı trenin içerisinde dingin kalabilmek.
Hı hı.
Bunu yapabilmenin temeli de hakikaten üçgenler Noktadan doğruya, doğrudan üçgene adım adım.
Hı hı.
Ama amacımız o üçgenleri dörtgen, beşgen, altıgen yapmak. Ben kendi adıma dörtgen yapmaya niyet ettim. Belki beşgen, altıgen de arkasından geliyor.
İşte bunlar da bir birikim ve süreçli olacak şeyler.
Evet. Bunun için de gerçekten içsel noktada her tür yetkinliği kullanarak, ben mühendis kimliğimle başladım, endüstri mühendisliği kimliğimle sürece girdim ve insana dokunan bir mühendislikle adım attığım için çok şanslıyım.
Aynen. Hı hı.
Bunun sonrasında iki tane diğer yetkinlik besledi.
Hı hı.
Şimdi bunu, bu üç yetkinliği, o üçgeni büyütebilmek, kendime kurduğum o nefes aldığım alanı daha da büyütmek. Ve şimdi soralım sizi izleyenlere.
Aynen. Evet, soruyoruz.
Hakikaten şu anda kendinize, çevrenize, ailenize, ülkenize ve dünyanıza dair ne, hangi faydaları yaratıyorsunuz? Bir bakın bakalım fayda yaratma sisteminize. Belki bir nokta, belki bir doğru, belki bir üçgen, belki de çok başka bir şey. Ama hepimiz ne kadar bunu fark edersek o kadar büyüyüp genişleyip şu anda bulunduğumuz noktadan belki de çok bambaşka yollara gideceğiz. Ve o benden bize giden yolculuklarda, pandemiler sonrasında çok güzel yolculuklar sonrasında bizi barış dolu bir dünyaya getirecek.
Kesinlikle.
Ben çok umutluyum.
Ben de öyle.
Çocuklardan ve gençlerden çok umutluyum. Kendimden çok umutluyum. Çevremden ve dünyadan da çok umutluyum. Bunu da çok net bir şekilde ifade ediyorum. Çünkü biz bunu, ben bunu yaparsam, ben değişirsem çevrem değişir.
Zuhal'cığım zaten kendine o kadar çok yatırım yapıyorsun ki, o kadar çok kitap okuyorsun, eğitimler, yazdığın yazılardan belli zaten. Yani insanı tabii biz bunları anlatıyoruz.
Teşekkür ederim.
Tabii bunlar böyle oturduğun yerden sadece isteyerek olan şeyler değil.
Tabii.
Çok vakit harcıyor kendisi. İnanılmaz derecede eğitim, kitaplar. Sizler de kendinizi geliştirmek için aslında çok güzel bir örnek kendisi. Ben takip etmenizi önemli sizden arz ederim.
Teşekkür ederim.
Ki böyle hayatımıza böyle ufak dokunuşlarla böyle kendimizi daha da güzelleştirelim.
Teşekkür ederim.
Hayata bakış açımız bu güzel yöntemlerle değişsin. Böyle seyircilerimize evet sorular sorduk. Böyle kapanışta ben sözü sana bırakmak istiyorum. Nasıl bir mesaj vermek istersin Zuhal'cığım?
Teşekkür ederim. Dedin ya yazmak, okumak. Ben hayatın anlamını, gerçekten bu hayattan zevk alma noktasına baktığımda hazzını okumakla ve e, kitap okumakla, bununla beraber de sanatla buldum. Ve şunu söylüyor, söylüyorum şu anda da geldiğim nokta itibariyle. İçinizden ne geliyorsa okuyun, araştırın, keşfedin. Her türlü sanatsal faaliyeti takip edin. Ne hoşunuza gidiyorsa ama takip edin. Ve düşünün, sorgulayın. Olduğu gibi kabul etmek değil, düşünmek. Evet, hayatı akışa bırakalım olduğu gibi diyoruz ama ne olur ne istediğiniz noktasında baktığınızda ben ne istiyorum?
Hı hı.
Neyi gerçekleştirebilirim ve yol alabilirim ve bunu da çoğaltarak çoğaltarak böyle deniz yıldızı misali bir deniz yıldızını alırsınız, bir bakmışsınız bütün deniz yıldızları sizinle beraber olmuş.
Kesinlikle.
Bu anlamda yola devam, benden bize yolculuklar devam ediyor her daim.
Çok teşekkür ederiz. Evet. Şimdi böyle bu muhabbet tabii yetmedi.
<laughs>
<laughs> Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hani böyle süremizi tabii ki sınırlı olduğu için daha konuşacak çok şey var. Bir başka programda tekrardan böyle başka bir konuyla seninle birlikte olmayı tekrardan çok isteriz.
Keyifle. Tabii ki keyifle.
Ben kendime, kendi adıma çok teşekkür ederim. Benim hayatıma zaten çok güzel dokunuşluğun var. Anla verdiğin bilgiler de çok güzel. Şu an ben güzel bir sohbet olduğu için ayağına sağlık diyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Tekrardan görüşmek üzere.
Keyifle.
Sevgili İzmir'e Dair T V izleyicileri. Bu hafta da bizimle birlikte olduğunuz için biz size çok teşekkür ediyoruz. Sohbetimizi umarım keyifle dinlersiniz. Ayrıca programımızı kapatmadan önce bizi sosyal mecralardan Instagram, YouTube kanalımızı özellikle takip etmenizi rica ediyoruz. Diğer Twitter, Facebook'tan takip ederseniz çok seviniriz. Ve kendinize iyi bakın diyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.